Sen bir başkasın, bazı şeylerin cevabısın. Yazılmamış, duyulmamış şarkılarımsın. Sen bir başkasın, bazı şeylerin anahtarısın. İç dünyamın başkenti, son durağımsın.
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz, hoş geldiniz. İş Sanat'ın Ocak ayı programından özel bir projeyi daha konuşuyoruz bu akşam. Ve çok değerli, çok sevdiğimiz müzisyen dostlarımızla beraberiz. Öyle mi anons edeyim? Gitarda Cenk Erdoğan, <laughs> davulda Mehmet İkiz, Lahza projeleriyle ve elbette sevgili Kenan Doğulu'yla birlikte aynı sahnede. Hoş geldiniz. Gerçekten e, özel bir buluşma bu. Çünkü Lahza projesi sizin ikili olarak yürüttüğünüz bir projeydi zaten, hayata geçmişti. Kenan Doğulu bir trio <laughs> olarak değil mi? Şu anda bu projeyi e, üçüncü ayağı olarak aslında ilk kez hayata geçiriyorsunuz. Bu yanıyla anlatalım ama şu heyecanı biraz konuşalım istiyorum. Biz birbirimizi gördük, dayanamadık, sonunda sarıldık. Çünkü gerçekten özledik.
Evet, evet.
Konser özledik, canlı performans özledik. Evet, ne zamandır artık gidiliyor muhakkak, e, biz de bunu hep anlatıyoruz ama bir araya gelmenin coşkusu ve böyle özel projelerle buluşmak için de bir vesile herhalde, değil mi? İş Sanat aracılığıyla mı oldu? Nasıl oldu üçlü olarak bir araya gelmeniz?
Ben mi anımsayım?
Sen başla istersen.
Buyurun.
Ee, biz şimdi tabii ki Mehmet İkiz'le beraber uzun süredir çalıyoruz. Bir sürü festival çaldık yurt içinde ve yurt dışında.
Evet.
Ee, daha sonra tabii ki e, her her müzisyenin olması gerektiği gibi birbirimizden biraz sıkıldık.
Ha, güzel. <laughs> Açık konuşalım.
Dedik ki yani açık konuşalım dedi.
<laughs> Evet.
Ya biraz sıkıldık dedik, biraz hani ya böyle birisi olsa beraber hani onun da parçalarını çalabileceğimiz falan. Daha sonra Onur Kapıkıran'la bir araya geldik. Ne yaparız, ne ederiz falan filan derken ve bu proje ortaya çıktı. İkiz e, okey oldu. Evet ya işte Kenan Doğulu şarkılarıyla olabilir falan filan. Daha sonra bir gün abi biz biraz heyecan katalım dedik <laughs> ilişkimize.
İlişkimize biraz heyecan katalım. Evet.
Ee, daha sonra e, Kenan Doğulu'nun stüdyosuna koşarak gittik. Hmm. Anlattık. Böyle böyle bir şeyler yapıyoruz, yapmak istiyoruz. Senin parçaların çok uygun buna. Biz zaten çok seviyoruz seni. Yani kişilik olarak, insan olarak zaten yıllardır tanışıyoruz ve çok seviyoruz. Beraber çalalım dedik. O da Neden olmasın ya, bir deneyelim dedi ve neden olmasın dedi ve e, şeye girdi, e, konuya girdik yani.
Bir neden olmasın durumumuz var. Konuya girdi. Şimdi tabii şöyle bir yanı var, onu izleyicilerimiz de elbette biliyor. İhtimaller albümü, Kenan Doğulu'nun şarkılarının, o çok sevdiğimiz şarkılarının caz yorumlarıyla, ben o zaman Türk Milli Caz Takımı demiştim. Yani yine İş Sanat'ta ilk e, konseri de İhtimallerin galiba yine İş Sanat'ta buluşmuştuk.
Evet.
Ve muhteşem bir ekip bir araya geldiniz. Yani şimdi buradan hem Ferit'e hem Ozan'a hem değil mi çok Ercüment, yani çok tatlı bir ekip, çok özel bir ekip bir araya gelmişti.
Bulut'a, evet. Ercüment, Can, Şenol'a.
Ha ben o zamandan da aslında neden olmasın diyebilirdim. <laughs> Evet, Onun için bağladım sözü. Ne hissediyorsun, nasıl hissediyorsun? Provalar da şu an gidiyor.
Çok eğleniyoruz her şeyden önce. E, zaten arkadaş olarak da biz bir arada olmayı çok seviyoruz. Çeşitli projelerde, değişik şartlarda, farklı şarkılar için ya da konserler için bir araya geldik.
Hı hı.
Mehmet zaten İhtimaller albümünde de çaldı, konserlerde de çaldık.
Evet.
E, <clears throat> Çalmaya devam ediyoruz. Şimdi ikinci İhtimaller albümü projemize evet başladık yavaş yavaş şarkı seçimlerine, aranjmanlara.
Geliyor mu?
E, Cenk'le zaten son albümlerimde olduğu gibi sahnelerde zaman zaman bana eşlik etti, sağ olsun geldi, kırmadı beni. Ee, o, o kadar işin arasında da birkaç tane işini iptal ettirmem gerekti. <laughs> Birkaç kişiyi arayıp.
Ki biraz hatırımız olsun diyorsun.
Çocuğu bırakın yoksa geliyorum falan.
<laughs> Geliyor.
E, beraber olmayı, beraber çalmayı, zaman geçirmeyi zaten çok seviyorduk.
Çok iyi.
Evet, evet.
E, o yüzden e, benim için çok keyifli ve çok neşeli, çok eğlenceli ve müzikal taraftan da beni besleyici, doyurucu, keyif aldırıcı bir proje olduğu için çok mutluyum.
Hmm.
E, aranjmanları beraber e, çala çala çıkarttık. E, doğaçlamalar üzerine kuruldu zaten bir e, setup'ımız ve e, dizaynı var e, projenin. E, genel hatlarıyla şu anda dokuz on tane şarkı hazırladık ama önümüzdeki aylarda e, konserlerin devamıyla e, buna ekler, <clears throat> değişiklikler muhakkak olacaktır.
Hı hı.
Ve heyecan dolu bir e, neden olmasın projesine dönüştü.
Neden olmasın? <laughs> Bu neden olmasının biraz açacağız. Şimdilik sürpriz diyorum ama şimdi ikiz e, çok da Türkiye'de karşılaşmadığımız bir müzisyen dostumuz. Hani e, uzaktan sevmek en güzeli de desem o da değil. Burada olmana çok sevindim işin gerçeği.
Kenan'a işte Cenk'e geliyorum, Kenan'a geliyorum. O zaman
Evet, evet ama e, Lahza nasıl ortaya çıktı biraz hatırlatmak ister misiniz? Çünkü
Lahza işte altı yedi sene önce e, başladık biz çalmaya. Biz birbirimizden hani haberimiz vardı. Ben takip ediyordum Cenk'i. Cenk de herhalde doksan dokuz senesinde
Evet, doksan dokuzda bizim okulumuza gelmişti ikiz. Hmm. Hocalarla çalmaya gelmişti. O zaman biz öğrenciyiz. Çıktı dedik kim?
o hep virtüöz.
Ya hep öyleydi o yani. <laughs> Ya biz öğrenciyiz, çömeziz, baktık adam bizim hocalarla çalıyor falan. Sinirimiz bozuldu. Ne ya bu dedik, aynı yaştayız falan filan. Daha sonra ben bir gün böyle e, merak edip ikiz ne yapıyor diye e, ikiz diye YouTube'a yazdım ve videoları karşıma çıktı.
Hmm.
Hemen yazdım. Dedim sen bizim okula gelmiştin, çok etkilemiştin bizi falan ve hemen bir buluştuk Türkiye'ye geldiğinde.
Ve çalmaya başladık.
Şu iki albümümüz oldu yani. İki albümümüz var.
O anda başladı.
Evet, ben ben de yani şimdi Cenk'le iki albüm yaptım.
<laughs> Bir araya geldiğiniz anda. Hmm.
İhtimallerle çalıyorum. Onun için benim için çok özel bu grupla hani bir buluşma olması.
Bir araya gelmek.
Evet.
Vibe albümünde de e, çaldık, yapmayı da çaldık.
Evet, evet.
Yani evet, aslında organik bağ gibi artık sizinkisi.
E, birçok işimiz var.
Yani bir şekilde projelendiriyoruz ama şimdi bu akşam e, Maximum Unique Hall'de gerçekleşecek konser e, bu anlamda ilk. Yoksa siz aslında sık sık bir araya gelen farklı projelerde e, birlikte olan müzisyenlersiniz. Burada e, benim en çok sevdiğim doğaçlama ihtimali. Öyle değil mi? Şimdi bir akış var, onu soracağım ne olacak bu akşam diye ama bir o kadar da doğaçlama ihtimali var.
Evet. Hı hı.
Ve artık nereye gider onu yaşamak lazım.
Ya
<laughs> Öyle
Evet.
şöyle, şimdi ben burada bir İsveç halk, İs, İsveçlilerin e, iç yapısında böyle bir haz, şey, mütevazilik, e, bir sessizlik, bir sakinlik, e, kendini övmeme, fazla böbürlenmeme, kibirsizlik vardır. Mehmet'te de son derece yüksek seviyede o e, duygular, o alışkanlıklar.
İkizi anlatmak lazım, o anlatmıyor diyorsun.
Ha, e, evet, kendisi tabii bunu söylemez, söylemiyor. E, Cenk biraz girdi konuya ama gerçekten e, yani eşsiz bir müzisyen. E, benim gözümde. Ben de çok önceden YouTube videolarını seyrede seyrede hasta olarak önce onunla tanışmak isteyerek falan böyle bir heyecanlanmıştım. Şimdi bizde çalıyor olması çok benim için çok büyük keyif. E, Cenk inanılmaz bir noktada. Yani Türk müziğine yaptığı katkı, e, çalmaları, etmeleri, o yenilemeleri, düzenlemeleri, e, sahnedeki e, varlığı, seyirciye verdiği enerji, doğaçlamalardaki engin uçabilirlik, özgürlük hali filan beni hep çok etkiliyordu.
Sağ ol, var ol abi.
E, o yüzden böyle iki üç gündür işte çalıyoruz provalarda falan. Hani bitmek bitmesin provalar, bitmesin falan. Dün gece ikide bitti filan. <laughs> Biz saat, saati sonradan fark ettik.
Güzel.
Çok e, heyecan verici bir şey oldu. E bundan sonrası da inşallah gelir, devam edeceğiz.
Evet, bunu zaten hep öyle yaşadık yani. Böyle başlayıp işte özel proje diye başlayıp arkasından çok sayıda konseriyle o proje neredeyse değil mi tüm ihtimallerde öyle oldu. Tüm Türkiye'yi dolaştı. E, bu projenin de öyle olma ihtimali çok yüksek.
Tüm Türkiye dedin, affedersin gene lafını kesiyorum ama e, e, ihtimalleri Hatay'da çalacağız yakın zamanda.
Gel. <laughs>
Buradan Hataylılara
Aa öyle mi? Bak bu da güzel haber.
Al işte.
çok ilginç çünkü e, geçtiğimiz günlerde yılbaşı gecesini ben Hatay'da geçirdim. Yepyeni bir konser salonu açıldı orada, bir açık hava konser salonu.
Hmm, onu biliyorum.
E, katılım muhteşemdi, seyirci şahaneydi, herkes çok eğlendi. Çok güzel girdik yeni yıla yani. E, Sayın Belediye Başkanı'nın değerli eşi, onlar ve katılımlarıyla ve eğlenceli ve neşeli halleriyle bizi çok mutlu ettiler. Ve dediler ki ihtimaller konseri de yapalım. Önümüzdeki aylarda inşallah öyle bir müjdem var buradan Hataylılara.
Güzel.
Müthiş haber.
Şimdiden duyurmuş olalım.
<laughs>
Müthiş haber.
Müthiş haber ve işte ihtimallerin hep yolu açık olsun. Dediğim gibi bu projede öyle bir proje olabilir. Neden olmasın?
Neden olmasın?
<laughs> Şimdi neden olmasın?
Neden olmasın?
Çünkü e, biraz önce Böyle birlikte olunca besleniyoruz, kendi adımıza da besleniyoruz dediniz ya. Ki Kenan e, yıllardır sözüyle sazıyla diyeceğim, e, biz onun şarkılarını, e, kendi sözlerini yazmasını tabii ki e, takip ediyoruz, öyle alışkınız. Ama aynı zamanda enstrümantal çalan bir müzisyen. Yani aslında Kenan nasıl diyorduk öyle, tam teçhizatlı bir <laughs> müzisyen.
Evet.
Ve bu proje sayesinde mi oldu? Daha öncesinde de var mıydı? Enstrümantal besteleri de var artık.
Ya aslında şöyle üç dört senedir, beş senedir belki enstrümantal şarkılarım var ama eşim dostum biliyor yani. Bir tek işte Beren dinliyor, Ozan dinliyor, annem <laughs> dinliyor falan henüz.
Eşe dosta çalıyorum.
Onları daha canlandırmadık yani hayata geçirip kaydetmedik. E, birikiyorlar. E, bir tanesini geçen gün işte e, Tolga Bilgin, trompetçi Tolga Bilgin arkadaşımız, o bir melo- o melodiyi çok şahane çaldı. Büyük ihtimalle onun albümüne e, girecek bir şarkı. Başka bir şarkı trombona uydu mesela filan. Hani enstrümantal böyle şarkılar yapmaya başladım. Geçen gece de bir melodi çıktı.
Hı.
Cenk'le Mehmet'e çaldım. Ay şahane bunu çalalım biz de dediler. Bu grupla ilk kez bu sahnede çalmış olacağız.
Ve bu akşam dinliyorum.
Ve bu akşam henüz ismi yoktu. Az önce onu konuşurken neden olmasın <laughs>
Neden olmasın?
Neden olmasın?
dedik.
Bence bu isim çok uydu.
Evet.
Bence de.
Değil mi? Neden olmasın ve arkasından gelebilecek şarkıların da yolunu açar bence bu.
Neden olmasın? Doğru.
Değil mi?
Neden olmasın?
Ya tabii
Artık bundan sonra neden olmasın?
Kenan Doğulu bugüne kadar yapmış olduğu, yani kült olarak ülkenin kültürüne bırakmış olduğu şarkılar, yani hitlerce. O kadar çok var ki ben zaten e, normalde bu projede çalmasak da normalde de arabamda giderken C D'yi açıp dinliyorum yani.
Evet.
Hala C D player var arabamda. <laughs> Onu da söylemek istedim.
Evet, seksen dokuz Renault'a biniyor.
Yani Renault'a biniyorum. <laughs> Doğru olsun.
Toros.
<laughs> Ondan sonra dolayısıyla e, bu konsepte tabii ki e, şimdi hep büyük orkestralarla çalmaya çok alışmış ve o sound'a alışmış bir, bir star var. Ve ama işte bestelerinin güzelliği o kadar iyi ki başka bir şey aramaya gerek yok. Üç kişi de olsan o beste zaten aynı kıymette ve kalitede sound ediyor. elli kişi de olsan aynı kalitede sound ediyor. Çünkü müzik güzel, çünkü söz güzel, çünkü yolu güzel, o parçanın yolu güzel.
Evet.
Maalesef bu dönemde e, insanlar biliyorsunuz e, beste yapmaktan çekiniyorlar çok. Yani nasılsa olmayacak diyor, bir şey diyor.
Evet. Herkes cover'a okey bir pozisyonda. Yani
Evet, evet.
Evet, evet bu, bu sıfır şarkı işi
eski şarkıları tekrar söylüyor.
Evet, evet.
zor bir mesele. Yani oldum olası öyleydi belki. Yani Kenan'ın en büyük gücü oradan geldi. O şarkısını zaten kendi yazdığı, kendi bestelediği, yaptı.
Tabii.
Ve yani müthiş müzisyenler bir arada oldunuz aynı sahnede. Ama şunu belki e, hem İkiz hem Cenk daha iyi yanıtlar. Yani enstrümantal dediğin de zor bir mesele. Bizde öyle değil midir? Hani sözü olmayan şarkının e, popülaritesi o kadar olur mu olmaz mı, karşılığı nedir? Belki müzisyen için büyük bir karşılığı var ama dinleyici için öyle midir? Yıllar içinde değişti mi? Hani sizi bulmuşken o yanında sorayım. <laughs> Enstrümantal müziğe dair ne söylemek istersin?
Yani popülaritesi çok önemli değil. Biz sevdiğimiz şeyi yapmak, yapmak istiyoruz.
Okey.
O sözlü olsa, sözsüz olsa Değil mi? Fark etmez. Biz e, gönlümüzden gelen şeyleri yaptığımız için.
Tabii tabii. Yani aslında şöyle düşünüyorum ben. Ee, sabahtan tabii
Çünkü sen albüm de yaptın, yani albümler de
Evet.
tabii çok yapıyor.
yaptınız.
Ben sadece enstrümantal müzik üretiyorum kendi e, müzik
Evet, evet.
Ayrıca yaptığı film ve dizi
kariyerimde yani.
Film
Evet,
müziklerinde de.
müzikleri var tabii.
onlar da enstrümantal sonuçta.
Doğru.
Ee, ama şöyle bir şey var. Şimdi herkes biliyorsunuz Twitter'dan acayip yazar. Herkes ona laf sokuyor, herkes bir şeyler yazıyor, bir işte güne ait bir şey yazıyor falan filan. Ben de diyorum ki o zaman enstrümantal müzik dinleyin bakalım, bir de onun üstüne yazın. Yani birazcık da orada çalıştırın kafayı.
Hmm.
Çünkü oturduğunuz yerden onu yazmak çok kolay. Müzikle beraber uyumlu bir şekilde kafanızda bir şeyler üretebiliyorsanız, yazabiliyorsanız bunu bir tecrübe edin. Enstrümantal müziğin güzelliği burada. Tecrübe ediyorsun. Sözlü müzik seni bir yere çekiyor. Bu bir aşk şarkısı, bu bir neşeli şarkı, bu bir işte dram, dramatik bir şarkı. Ama enstrümantal müzikte seyircinin bizle beraber yürümesi lazım. İşte aslına bakarsanız o yüzden de caz, enstrümantal caz çalanlar ya da Lahza müziğini biz çaldığımızda seyircimiz böyle kemikleşiyor hemen.
Hmm.
Biz nereye gidersek oraya gidiyor.
Evet. Seçici olan
Evet.
Evet.
dinleyici belki.
E, enstrümantal müzik yükselişe geçecek çünkü enstrümantist azalıyor. Yani herkes bu ellerinin altındaki sample'lar, müzik programları, e, hazır e, hazıra alışmış kolay kolay işler.
Hı hı hı.
Hani o bilgisayar programlama e, sırasında bizi hayatı kolaylaştıran, ne, ne mutlu bize ki teknoloji var elbette.
Doğru.
E, ama bu işte ne bileyim bir saksafoncu gerektiği zaman e, saksafon sample'ını bulmak yerine biz eskiden saksafoncuyu çağırıp kaydettiriyorduk yani.
Çağırıp, evet.
İşte organik dediğim biraz da oydu.
Şimdi o azal, azaldıkça maalesef hani millet tabii kolay para kazanmak, daha hızlı insanlara ulaşmak, daha moda olan şey yapmak, basit çalmak, basit bir şarkı yapmak falan gibi böyle yeni modalar yüzünden e, enstrümanında uzmanlaşmış, yani uzmanlaşmış, virtüözleşmiş insanlar azalıyor gitgide.
Doğru.
Böyle bir ivmeyle düşüyor maalesef.
Hı.
Onun için e, enstrümanını iyi çalan adam, insan e, çok kıymetli hale geldi, geliyor.
Doğru. Ve e, biz e, işte takip ediyoruz. E, bu özel projeler dediğim gibi çok güzel bir vesile. Ama onun yanında şunu bilmek de tabii mutlu ediyor. Bu tarafta üretim devam ediyor.
Evet.
Yani pandemi geçti, şu oldu, bu oldu. Ne kadar zor zamanlar yaşandı ama üretim de devam etti. Konserler de başladı. Seyirci çok özledi. Yani gerçekten kucakladı müzisyeni. Bu, bu da bir e, sevindiren yanıydı. Şimdi de bunları konuşuyoruz. Şimdi bu akşamın e, akışından, şarkılardan böyle biraz ipucu vermek ister misiniz? Söylemek ister misiniz?
Ya fark etmez.
Buyurunuz.
Yani eski, çok eski şarkılar da var, yeni şarkılardan da var şarkılarımız. E, Bugünüm Sensiz Geçti, Aklım Karıştı, e, Vay Be gibi, e, Şeytan Tüyü gibi şarkılarımız var.
Şeytan tüyü.
E, işte bugün demin söylediğim yeni bestemiz var, onu çalacağız.
Her biri de... Evet.
İşte demin söylediğim şeye geliyor.
E, neden olmasın?
Yani hangi şarkıyı söylese size yüzünüz gülümsüyor. İşte o, burada gerçekten emek, sanat ve e, değer var.
Evet.
Yani evet var.
Ve kalıcı olmak var. Evet. Biz e, hep öyle e, Üstünden geçiyoruz, çok vurgulamıyoruz. Ama doksanlardan bu yana, hani <laughs> şimdi Kenan'a her seferinde aynı şey oluyor. Kaç yıl oldu bilmiyorum, kaç yıl oldu işte <laughs> çok yıl oldu. Ama doksanlardan bu yana kolay iş değil, Türk popunu sırtlanmak gibi bir şey.
Kesinlikle.
O yüzden ellerinize sağlık.
Çok küçücük bir şey söylemek isterim. Ee, değerli arkadaşımız Nedim Racan, Yalın ve ben çocukluk arkadaşıydık ve e, Kenan'ın parçalarını coverlayıp gerçekten böyle etrafta hani çalacak e, yerler için demolar hazırlıyorduk biz kendimiz.
Hı.
Yani o o kadar önemli bir şey ki bizim için.
Evet.
Mesela bugün benim için bu sahne, bu şarkıları bu şekilde çalmak zaten Kenan şey diyor, şunu çalalım, çalalım tamam. Ez, ezberde yani zaten hani.
O kadar, o kadar hakimim diyorsun. Bu arada Cenk kaç yaşında? Bizi kandırıyor olabilir mi?
Ben Cenk yirmi bir yaşında ya.
<laughs>
Ya o şeyin e, beyazların sayısı olabilir mi?
Beyaz boya sürüyoruz.
<laughs> Yok, bayağı
Beyaz değil aslında.
Ama doğruya doğru.
yaşlandım artık.
Evet, biz hep bu şarkılarla birlikteydik. Her anımızda öyle.
Ya şey, e, üretimi devam ettirmek e, büyük bir cesaret işi.
Hı.
Riske girmek önemli.
Hı.
E, fazla böyle işte o e, hani nicelik e, önemine, nitelik değil de hani e, niceliğe önem vermemek diyeyim, ters söyledim. E, özel olması gerekiyor şarkının senin için e, ve gerisini de boş vermek. Hani tutar tutmaz, satar satmaz falan.
Evet.
İ, iki çeşit e, yaratıcı müzisyen yaşadı bu son iki senedeki pandemi dönemini.
Evet.
Bir, bir çeşit insan üretmeye enerjik, pozitif, e, yeni şeyler yapalım, kendimize zaman ayıralım, işte birazcık bunu çalışalım, şunu öğrenelim, bunu araştıralım diyen e, aktif olan insanlar. Bir de depresyonda ne olacak acaba diye bekleyenler. E, biz çalışan tayfadan olduk aslında, hep üreten. E, belki sonra projelere fırsatımız kalırsa söyle, söyleyeceğim şeyler olabilir.
Yo, şu an söyleyebilirsin.
Ha, şu an söyle.
Şu an söyleyebilirsin.
Ee, birçok hani işte geçtiğimiz hafta Erdem Kınay'la şarkımız çıktı, Hezarfen.
Hazerfan, ne söyle, Hezarfen söyleyemem.
Hezarfen. Önümüzdeki hafta klibini çekiyoruz. Ee, çok tatlı bir şarkı oldu.
Güzel.
Hani bahara böyle bir renk katacağını düşünüyorum. Geçtiğimiz aylarda benim Bumaya diye bir şarkım çıktı.
Çok sevdim bu arada şarkıyı.
Onun klibini çektik. Ondan önce Bizimdir diye bir şarkı yaptım. Sağ olsun bir sürü sanatçı dostum e, klibinde bana eşlik ettiler. E, birlik beraberlik mesajı veren, biz olabilelim, biz olmalıyız.
Hmm.
Her yerde kavga var, her yerde savaş var, acı var diyen bir şarkıydı. Böyle çeşit çeşit değişik duygu hallerinde bir sürü şarkı çıktı bu son iki, iki sene içerisinde. Ee, ve o yüzden ben çok memnunum bu durumdan. Ee, Cem Pilevneli'nin albümü çıktı, Duygu Soylu'nun albümü çıktı. Onlar e, hem gençler de geliyor.
Gençler de geliyor gümbür gümbür.
Beren'in albümünün kayıtları bitti.
E onu tamam mı?
Önümüzdeki aylarda o çıkacak.
O, onu ne zaman duyuracağız?
Ee, işte biraz e, da tam içine sindiği zaman o işte pandemi diyor, işte şu anda ekonomi diyor vesaire diyor. Kendine göre şey hissiyatları var. Onun e, e, doğrultusu onun yön, yön göstermesiyle hareket eden bir şey. Önümüzdeki aylarda inşallah güzel bir sürpriz E, yapacağız.
E, güzel. Bol bol sohbet edeceğiz. Ben öyle anlıyorum. <laughs> Bu arada tabii böyle hani unutulmaz e, müzisyenler, üretenler, çok üretenler ve bugüne kadar hep e, bizimle olanlar deyince bugün Ferdi Özbeğen'i analım birlikte.
Evet.
E, ben hemen yönetmenimden de rica ediyorum.
Allah rahmet
Evet, Ferdi Özbeğen'in aramızdan ayrılışının dokuzuncu yılı. E, gelin şöyle bir onun e, şarkılarıyla da bir geçiş yapalım.
Gülmeyi unutan yaşlı gözlerim, mutluluktan haber ver dilek taşı.
Ağla, ağla halime, gülme. Kapat gözlerini, görme. Tek bir söz söyleme. Ay o günler, o günler, şimdi yabancı gibiler. Bir günlük mutluluğa bir ömür alıp gittiler. Ne günlerdi o günler. Kıskanır rengini baharda yeşiller. Sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze. Aşkını bir sır gibi.
Evet, güzel olan da bu herhalde. Ee, yıllar geçiyor ama e, her yıl biraz daha özlüyoruz. Yani Ferdi Özbeğen'e özellikle e, belki işte bir film müziği olarak tekrar Berkun Oya'nın gündeme getirmesi bir başkadır da bir etken oldu. Hiçbir zaman unutmadık ama tekrar tekrar şarkıları böyle bize güzel anları hatırlatıyor. Belki o yüzden. Hayatımıza dokunan şarkılar diyorum ben.
Soundtrack.
Değil mi?
Yani işte Sezen'in yaptığı şarkılar benim ilk aşklarımı yaşadığım dönemler falan. Onları düşündükçe duyduğum zaman gözlerim yaşarıyor. <laughs> Yani o yüzden o bazı besteler, bazı besteciler, o kalbe dokunmayı bilen insanlar, iyi melodiyle iyi sözü buluşturabilenler ölümsüzleşiyor.
Evet, evet. Evet.
Ferdi abi de onlardan bir tanesi.
Evet, yani sevgiyle anıyoruz. Ee, bu arada Fatma Girik'i bu hafta kaybettik. Ee, biz e, Fatma Girik'e veda törenlerini e, yine canlı yayınlarımızla takip ettik.
Maalesef.
Ona e, bir kez daha başsağlığı, onun ardından bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Çünkü e, evet, Fatma Girik Bodrum'a götürüldü ve bugün Bodrum'dan son yolculuğuna uğurlandı. Merkez Adliye Camii'nde öğle namazını mütakip kılınan cenaze namazının ardından vasiyeti üzerine Torba Mezarlığı'nda hayat arkadaşı Memduh Ün'ün yanına defnedildi.
Evet, her zaman olduğu gibi, söylediğimiz gibi e, onları hiç unutmayacağız. Onlar bizim kalbimizde her zaman yaşayacak ve e, birazdan provalara geri dönüyorlar, öyle değil mi?
Evet, evet.
Devam edecek. yirmi otuzda Maximum Unicol'de bu akşamki konserle buluşmak üzere diyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Lahza Projesi ve Kenan Doğulu ilk kez İş Sanat sahnesinde olacak.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Sonra çok beraber <laughs> olacağız diye de tamamlıyorum.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun katıldığınız için.
Sevgiler, çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.